Merhaba, biz bugün metroya geldik alışverişe. Ee, size de aldıklarımızdan çekmek istiyoruz. Bu bizim ikinci videomuz. Alışverişe devam edelim şimdilik. Merhaba, dediğim gibi şu an alışverişe devam ediyoruz. Ee, ilk başta e, şu an Çiğli'deki metrodayız. Bizim şu an ihtiyacımız olan e, buzdolabı poşetleri var. Şu an uygun bir şeyler bakmak istiyoruz. Bundan iki tane alsak yeter bizim için. Bir tane de Aron'un pişirme kağıdından aldık. Kaçlıymış bu? on altı yaprak. Bize yeter şimdilik.
Tripod alacağız.
Tripod mu?
Evet. Gel.
Şimdi değil. Nereden durdu? Nereden durduracağım şimdi?
Bak orada tripod var.
Neye bakacağız?
Tripod.
Biz şimdi tripod bakmaya gidiyoruz.
Yeni başladığımız için. Şöyle.
Şöyle göstereyim. Burası Çiğli'deki metro. Bayağı bir büyük aslında ama Gazi Emir'e göre bir tık oranda daha küçük gibi geliyor bana.
Ha tartı.
Kaç kilosun? Çık bakayım. altmış sekiz kırk.
Huh.
Öleceğim.
Çok iyi.
Ayakkabı. Hayır, ayakkabıyla.
altmış. Yok artık.
Ayakkabıyla öyle çıktın. Ölürse onun bir, bir kilo daha düş maalesef ki.
Bak hepsi orada.
Tripodlara mı bakacağız?
Evet.
Kim bilir. Aa, çok güzel değil mi?
Ne ki?
Eşim bey bana tripod alacak. Şimdi tripod baktık.
Bu ay.
Bu ayaklı mı? Burası ayarlanıyordur bence.
Ayaksız.
Bak.
Hayır bu böyle bak.
Ha, kalkmıyor. Kaç para? yüz altmış lira. Başka yok muymuş?
Var.
Bir de şöyle bir şey var. Karşıdan göstereyim.
Bunun da şeyi yoktu.
Bu da yüz altmış lira.
Güzel mi? Aynısı.
Aynısı aslında. O aparat bence kutunun içinde olabilir. Şu şekilde.
Hayır. Onda yok.
Şimdi klavye bakıyoruz televizyona bağlamak için. Hem klavye hem mouse. Kablosuz olması bizim için daha iyi aslında. Bunun fiyatı yüz yirmi lira. Şu an bilmiyorum yani, bir bakmamız lazım.
Hı.
Karar verdin mi?
Alacağım.
Emin misin?
Evet.
E, kumandayı kullanmak YouTube'da ya da başka bir şeyde e, televizyondan birazcık zor oluyor tek tek tek. Bu ideal o zaman. Bunu değil, aşağıdakini alalım.
Niye? Ya senin gibi düşünüyorsa herkes?
Bilmiyorum, ben de öyle bir takın. Benim öyle bir takıntım var.
Ben bunu aldım hadi.
Tamam hadi. Hadi gidelim.
Şunların hepsinden alalım. <laughs> Koliyle. Paketle şunlardan, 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 şunlardan. Ben şey alıyorum ya, alıyorum.
Aha.
Var ya bizim aldığımız meyve suyu. Neydi?
Kapısı.
Kaprisan, kaprisan istiyorum ben ya.
Nerede? Burada var mı?
Bilmiyorum. Bir tane fusti aldık. Limonlu Ümit seviyor diye. Yok hayır, ben onları sevmiyorum. Kaprisan lazım bize. Kaprisan'ı çok seviyorum. <laughs> Tamam, bunu istiyorum.
Otuz bir. Hmm. Çocuğuz daha.
Kapris. Evet, bebe bisküvisi de alacağız biz.
Ne? Bunu mu alıyorum?
Bizde vişne reçeli çok gidiyor da acaba böyle mi alsak ya da şöyle küçük mü alsak diye düşünüyorum. Bir tanesinin fiyatı yedi lira.
Ya bu çok küçük.
Bu ama bir haftada falan bitiyor bunlar. Tamam, sen vişne reçelini öyle al da kayısıyı böyle almayalım ama ya.
Bence bunu alalım.
Kayısı yine öyle.
E almışsın zaten.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Devam ki. Pirinç almamız lazım. Şuraya bakar mısın? Şöyle bir kekik alsam.
Baharatlardan alacağım mı?
Yok, baharatımız var evde ya. Tar bakıyorum da pul biber var, kira, karabiber var.
Kira.
Kimyon demek istemiştim aslında.
Bal.
Balımız da var.
Çıkın. Helva vermiyor evde.
Helva fazlasıyla var. Sağ olsun benim iş yerim.
Pekmez yok.
Pekmezimiz de var. Zeytin zaten evlendiğimiz zaman bir aldık. Hala onları kullanıyoruz. Şöyle makarna alalım mı bize? Ömürlük yeriz. Bak şunu çok seviyorum ben, bunu alabiliriz. Yani buranın çiçek yağı ucuz da aslında da o markayı arıyorum. Aron'un değil de Ece markası vardı ama onu bulamıyoruz şu an.
Bence geri dönelim. Burada hiçbir şey yok.
Pirinç bakacaktım ama burada pirinç yok mu ya? Burası makarna. Makarnamız var Allah'tan. Şimdilik bu kadar aldık.
Evet.
Meyve alacağız mı? İstiyor muyuz muz?
Meyve istiyorum. Muz istiyorum.
Muz, bu muzlardan değil de şunlardan alabilirim. Bu muzdan mı istiyoruz? Ne kadarmış bu? on lira kilosu. Alayım mı?
Aa. Çilek de alalım.
Birazcık daha iyisin.
Çilek alayım mı?
Çilek mi?
Ay bu ne biçim çilek be? Şeftali kadar çilek mi olur?
Çok büyük ya. Boş ver, boş ver.
Çok çirkin.
<laughs> Nimet nimet.
Kuru.
Yok hayır, istemiyorum ya.
Kuru hiçbir şey istemiyor.
Hayır hayır. Portakal aslında baksak.
Ulan bu çok soğuk ya.
Sıkmalık portakal. Kaç lira? Oha.
Fiyatı mı? Filiz iki kilo. Sıkmalık mı acaba bunlar?
Balık.
Sıkmalıklardan alalım mı?
Alalım.
Al bunu bakalım. Şimdi kasap reyonuna gidelim. Ha şuradan yeşillik alalım.
Şey almayacağız mı?
Ha?
Ee, balık.
Balık da bakarız. Kasap reyonunu halledelim.
Ama pazar yap.
Biz şu yeşilliklerimizi alalım. Şimdi balık reyonuna geldik ve Ümit bir balık bakıyor karşıda. Ama fazla bir şey kalmamış. Birazcık geç kaldık yani. Kalmamış mı? Yok mu bir şey? Tamam neyse. Böyle dondurulmuş e, tavuklardan bakacağım ama şinitzel mi alsam? Ya da kendi markasınınkini alınca biz geçen ay almıştık, çok güzeldi tadı. Öyle bakarız diye düşünüyorum. Biz patlıcan ezmesi çok seviyoruz. Böyle hazır almak daha mantıklı geliyor bize açıkçası. Ya da deneyeceğiz yani şimdilik bir tane. E fiyatı on üç lira yetmiş kuruş. Yarım kilo. Bir bakalım tadı nasıl, size de ona göre bilgi veririz. İşte istediğimiz patates bu aslında bizim ya. İki buçuk kilosu on dokuz lira. Zaten bunların bir kilolukları da e, dışarıda daha pahalı. Ya yedi lira, sekiz lira, daha pahalı olanları da var. Tamam alma alma balık. İki buçuk kiloluk bundan aldık. McDonald's'ın ya da Burger King'in patatesleri gibi oluyor. Bir de bunun şinitzelini bulmaya çalışıyorum. Şinitzel bulabilirsem şinitzel alacağım. Böyle de var aslında ama bunlar birazcık daha pahalı. Ee, biz şimdi alışverişimize devam ediyoruz. Ümit şu an et reyonunda et bakıyor. Ben de iki tane süt alsam yeterli. Akşama belki sütlaç yaparım ya da yarına. Şimdi peynir reyonuna gideceğim ve peynir bakacağım.
Bulamadık şinitselimizi ya. Çeçil peynirini çok seviyoruz. Bu yüzden bunu aldım ve yirmi, yarım kilosu yirmi sekiz lira. Ne aldın?
Ben seninle ilgilenmiyorum. Bak bak bak. Bak.
Şinitsel aldın mı? Ne yaptın?
Şimdi almadım. Et aldım, balık aldım, kalamar aldım, midye aldım.
Neler aldın ya? Kalamar mı aldın? Midye mi aldın?
Kalamar almadım, midye aldım evet.
Aa, kalamar alma. Çok şey şu an.
Hadi buradan çıkalım. Burası çok soğuk hadi.
Buradan çıkalım. Ama şey sosis ya da şey bulamadım ya. Aç bitir.
Burada.
O tavuk. Bunlar tavuk.
Tavuk alma.
Tavuk değil mi bunlar? Evet, bunlar piliç şeyi. Hindi. Ya şeyin...
Bunlar ne? Biraz salam. Dana işte onlar.
Ne arıyorum? Ve işte kapatıyorlarmış. Şinitsel almamız lazım.
Hani nerede?
Şinitsel o tarafta bulamadım ben. Şuradan bir dönelim bakalım, belki buluruz.
Ben bak bu sebzelerden istemiyorum.
Yok yok var. Dondurulmuş sebzemiz çok var evde. Gerek yok ama.
Hani şinitsel yok ki.
Ya bulamadım ya.
Enginar.
E, kaç para?
Dondurulmuş enginar var. Yarım kilosu elli lira.
elli lira şu an.
yirmi beş adet. Alayım o ne be?
Yok küçücük ya aşkım, biz bunları dolduramayız ya. Ölürüz doldurana kadar.
Ha işte bu.
Bu değil ama. Bizim aldığımız bu değildi ama bundan alacağız mecbur. Aron'un kendisininkiydi ve daha iyiydi. Kaç tane var onda? Bu yeterli. Var mı? Hiç konuşmuyormuşuz ki.
Yemin et.
Hiç basmamış. Neler aldın sen ben yokken, almadığımız bu mu bizim?
Hayır olmadı. Ben etimi aldım.
Ümit kendine et aldı ama koşu koşu bence eksik var gibi geliyor ama bilmiyorum bakalım ne eksik.
Bana yeter. Eksik varsa da yapacak bir şey yok. Kapanacak çünkü saat beşe beş var şu an.
Kapanacakmış beşte, biz biraz geç kaldık.
Ne? Sanki hiç sokağa çıkma yasağı yok gibi. Bu ne ya?
Bilmiyorum, onu deneyeceğim. <laughs> Bizim alışverişimiz bitti şimdi. Evimize gidiyoruz. Bugün sokağa çıkma yasağı olduğu için saat beşe kadar açıkmış metro. Biz birazcık geç geldik ve top, koşa koşa alışveriş yaptık desek yeridir. Bilmiyorum, belki bazı kısımlarda sesimiz çok duyulmuyor olabilir. Ee, İnşallah iyi bir edit yaparsak <laughs> video belki güzelleşir. Evimize gidiyoruz şimdi. Bakalım taksi bulabilirsek. Ve hava dehşet sıcak İzmir'de. Biz e, buraya yakın oturuyoruz aslında. Dolmuş ve otobüs ya da yürüyerek şimdi bir şey derler diye taksiyle gidelim dedik. Öyle.